Arkadaşlar merhaba. Oldukça yoğun bir süreçten geçiyoruz. Özellikle küresel piyasalarda ons cephesi, spot gümüş cephesi. Şu anda grafiğimiz arkadaşlar gümüş, küresel gümüş grafiği dolar bazından XAG USD. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki süreçte neler var? Kısaca ona değineceğim. Tabii oldukça hareketli bir süreç yaşadık. Evi satıp altın alanlar, arabayı satıp altın alanlar, satanlar, alanlar, zarar edenler, kar edenler, ağlayanlar, gülenler derken oldu da bitti maşallah. Şimdi kıymetli hocamın bir sözü vardı konuya açıklık getirmek için. Oradan başlayacağım arkadaşlar. Evet. Ahmet Mergen 2010 yılında bir yıl öğrencilik süreci, bir yıl asistanlık süreci benim kıymetli hocamdı. Saygıyla ellerinden öpüyorum. Bugünlerde kıymetli, saygıdeğer hocama borçluyum. Evet. Bunun, yani hocamın bir sözü vardı. Denize girmeden önce yüzeceğiniz mesafeyi karada ayarlayın. Şayet suyun içerisinde ayarlama yapacak olur iseniz boğulursunuz. Özellikle kaldıraçlı işlemlerde ve hisselerde. Yani alıma girmeden önce grafik, teknik, temel, analiz, piyasayı takip etmek bile bir analizdir. Algıyla yapılan hamle, trade etmek, alsat her zaman hüsran. Son günlerde, özellikle bugünlerde arkadaşlar çok vahim bir süreç yaşıyoruz. Ev araba satan, az önce dediğim gibi alan, satan, ağlayan, gülen birbirine karışmış bir vaziyette şu anda. Ama hocam her zaman çok güzel şeyler söylerdi, çok güzel şeyler verdi. Allah razı olsun. Aklıma geldi. Çünkü bazı yorumlarda, bazı ortamlarda, bazı yatırımcılarla görüşüyorum şu an. Gerçekten çok vahim bir durum var.
Neyse arkadaşlar, üzülecek bir şey yok. Sıkıntı yok. No problem. Şimdi arkadaşlar piyasaya gelelim. Arkadaşlar direncimiz 112 214. Arkadaşlar yukarıda bir tane direncimiz var. Yukarıdan aldık da elimizde kaldı. Vah tüh, ne yapacağız? Öldük kaldık demeyin. Bak orada 112. Ons dolar spot gümüşün spot ons fiyatı tekrar 112 121'de fiyatımız var. Üzülmeye gerek yok. Sadece biraz sabırlı olun. Derin nefes alın. Alıp alıp verin. Şimdi arkadaşlar destek noktamız 83 168. Hatırlatayım arkadaşlar. Her kırılım dönüş noktası destek değildir. Bunu aklınızda bulundurun. Bu buradan döndü, burası destek, o oradan döndü. Hayır arkadaşlar. Her kırılım noktası destek değildir. Şimdi ben fiyat ve fiyatlamaları çıkarırken hangisini yaşamış, hangisini yaşamamış, destek nokta neresi, düzeltmeleri neresi şeklinde bunları kontrol ettim. Yaşanmış olan düzeltmeleri aradan çıkarttım. Bana lazım olacak önümüzdeki süreçte ihtiyaç duyacağım değerleri ekranda bıraktım. Evet, destek noktamız siyah bant hattı 83 168. Destek destekler. Yaptığım, aldığım korelasyonda 0'a 0 verdi. Zaten bu fiyatları ezbere koymuyorum. Çıkan sonuçları götürüp yerine koyuyorum. Hani dün, önceki gün sabahleyin onsta da yaptığım, 2 ay önce verdiğim fiyatları da o zaman işte o çalışmalar verdi, götürdük yerine söyledik, koyduk, münferit söyledik vesaire. Şimdi şu pozisyonda arkadaşlar destek nokta kırılmadığı sürece destek destekler. Burada 87 439 turkuaz rengimiz referans bandı. Bunun üstündeki kalıcılık 112 dolara götürür gümüşü. Hoca neye dayanaraktan söylüyorsunuz? Bugün bir ons paylaşımı yaptım. 2 ay önce bir ons, geriye dönük grafikler vesaire yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Nihayetinde arkadaşlar 87 439 bizim referans bandımız, yani yükseliş referans bandı. O bant hattı üzerinde bir kalıcılığı sağlaması lazım.
Hani zamana dayalı yatay, düz, ters süreç olacak, mutlaka olacak. Bu borsanın her safhasında mutlaka vardır. Ama aldım elimde kaldı, küllü zarardayım, öldüm bittim diyenler ölüp bitmediniz. Zararın neresinden dönerseniz kârdır. Misali ben de diyorum ki 112, 121'de bir tane fiyat var. Açıktan direkt fiyatlamış. Üzgün olsan ağlasan diyor bu fiyat yaşanacak. Yaşanacak. Bunun kurtuluşu yok. Sadece sabır. Şayet o şekilde çok hüsranlı bir pozisyona düşen, evini arabasını satan var yani, yatırımcı kitlesinde var. Arkadaşlar ben bu borsanın 1992 kara tahta döneminden beri borsa sektörünün içerisindeyim. Hocamla tanıştıktan sonra Forex piyasasında birçok şirketlerde baş analistlik, özel şirketlerde yine baş analistlik, grup yönetimi, portföy kasa yönetimi, IP'lik yapmadığım bir şey kalmadı. Yıl 1992, yıl 2026. Artık hayatımın bir parçası oldu grafikler. Arkadaşlar üzülmeyin, gayet güzel bir piyasa var. Tabi şimdi fiyatların ne olduğu, niçin olduğundan önemlidir. Bu da Mergen hocamın sözüdür. O oraya gitti, bu buraya gitti. Yahu geç kardeşim geç. Kaç para kazandın? Ne kaybettin, ne kazandın? O öyle oldu, o ülke ona dedi, bu bana ne kardeşim? Ben tavuğu da yerim, yumurtayı da yerim. Hani tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan? Hiç fark etmez. Önemli olan ikisini de yemek. Biraz muhabbete döktüm ama arkadaşlar ben sevmiyorum takım elbise, kravatla piyasa yorumu yapmayı. Yıllar benden çok şey aldı. Yoruldum artık. Yani artık kendi haline bıraktım. Ekranda neyse o. Arkadaşlar sevgiyle saygıyla kalın. Kendinize iyi bakın.